Yaptıklarım yapacaklarımın teminatı olsun kardeş.
Siz kimsiniz ki bizi ölümle tehdit ediyorsunuz? Biz Azrail'den korkmazken sizden mi korkacağız?
Kalkış kaçıran gay.
Ben kaçırmadım.
Bak bak vurma. Bak bak Tolga abi drift atınca her yerde yan vermeye başlıyor.
<laughs> Tabii driftsiz asla.
Pardon.
Sıkıntı yok.
Pardon. Kontrol sağlayamıyorum şu an.
Sorun yok, sorun yok. Kontrol sağlandı. Oha, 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 oha.
Oo. Ekip içinde hainlik var, olmaz.
Emre.
Abi ben de en sağdan en sola yapıştırayım dedim.
Tolga abi yapıştırdım. <laughs> Abi kalkış kaçıran gaydir dedim bir önceki el. Ayıp oluyor.
Yok öyle bir şey ayol.
Aa kalkamadım gay.
<laughs>
Oğlum adamı pit atmadan zaten rental almış. Ha öyle yersin piti işte. <laughs> Ne güzel girdim viraja ama. Tozumu yuttum bir. Sinirlendi bak nasıl geliyor.
Karşıdan gelen arabaya vuracaktım az daha. Ben de çok güzel girmiştim de.
Sinirlendi bak nasıl geliyor.
Kokoların gücü adına.
<laughs> Bak sen Tolga abime pit atarsın ha.
Hı.
Bana, bana da atıyor ha. Hayır.
Uf.
Ortalığı çok pis dağıttım orada ya.
Bir sıyrılmışım.
Evet evet o, o bana denk geldi. Var mı kalkış kaçıran?
Yok.
Yok.
Abi aynı gaza basıyoruz. Aynı nitroyu veriyoruz. Ben yine arkada kaldım bak.
Araba değil yeğen sürücü. Fake yedi biri, kim o? Anam. Ben görmedim onu. Ne ara geldi o?
O beni geçti ya.
O nasıl o kadar hızlı?
Bilmiyorum ki. Bu Uğur böceği miymiş la? Ana. Tamam la, Uğur böceğiymiş. Sıkıntı yok. Uç uç böceğim.
Ben sana terlik bacak böcek alacak. <laughs>
<laughs> Terlik bacak böcek. Hadi terliği böceği anladım da bacak ne abi?
Aa dönemedim lan. Niye öyle oldu?
Dönersin. Dönerse senindir, pide ise benim. Hadi bakayım.
Al işte.
<laughs> İskenderse benim.
<laughs> Bir buçuk yağlı Adana.
Oo, en sevdiğim.
Dar yerleri severim diyor ha.
Dar alanda kısa paslaşmalar.
Abi şu borunun içinde yarışmazsam gece gözüm uyku girmiyor ya bu derece.
Ya Audi kaza yaptırdı bana ya. Geri zekalı. Teşekkürler. Keşke daha önceden vursaydım.
<laughs> Bir denedim ama olmadı.
Anan. Arabayı, arabayı vurmayayım diye kontrol kaybettim.
Yapma.
Checkpoint kaçırdım. Allah'a emanet.
Crash.
Abi ne yapıyorsun? Allah. <laughs>
<laughs> <laughs> Ya sonunculuğa düştüm yine. Olacak iş değil ya.
Abi ben şu an çok eğleniyorum. Hiç umurumda değil yarış.
Audi kalkmadı.
Ağlayan Baron. X P kasıyor.
Hmm.
Bizi gördü ya. Göt herif. Abi senin son anda geçsem küfür eder misin?
Viraja. Yo. Hadi bakalım.
O zaman kim? Ee, ah lan.
<laughs> Ne oldu?
Dip dibe, dip dibe, dip dibe.
<laughs> Sen benim nitrom yok sandın değil mi? Öyle nitrolamadım diye.
Hmm. Acaba kaç saniye? Salise pardon.
Salise ya.
Oo tam salise hatta.
Bir, bir salise, bir salise.
Normalde grip dönme buraya böyle dönemezsin.
Şimdi Grip'in de kendine has bir tarzı var yani. Onu da yemeyelim.
Ya var var da ben gribi yedim.
Emre. Korkuyorum.
Emre değil, Emre değil, Chico.
Emre değil, Emre değil.
Emre değil.
Otistik,
Emre
Çiko.
otistik Chico.
Emre sırasını saldı.
Otistik Chico. Anın. Serkan umarım burada viraj alamazsın.
O değil de ben uçtum.
Ben de uçtum abi. Serkan'ın üstünden hızlı ve öfkelideki gibi uçtum abi. Meta yapamasa Emrah Serkan'a kilitlendi ya.
Emrah sen niye konuşmuyorsun?
<laughs> Anam sen meta arabayla beni mi geçeceksin sen? Anam yerim seni. Anam senin ilk önce bir viraj almasını öğren koçum. Sonra meta araba alırsın, tamam mı? G G work. Tek süremeyen ben değilim sanırım.
Çok kötü şeyler yaşadım az önce.
Gördüm.
Güzel araba. Bunlardan biri ne kadar eder?
Buna senin paran yetmez ahbap. Ferrari. Mahvol.
Yapıştır.
Aradan geç, aradan geç.
Ulan be.
Ben o Akuro'yu yiyeceğim dedim mi? Dedim. Sözümün eriyim.
Dedin dedin ama aradan geç kısmı başarısız olduk orada.
Yani nereye gidiyorsan git. Bizi bitirdin mi? Eşekli misalim peki.
Bu şey mi ya? Turist, turist trap mi?
<coughs>
O map değil mi bu?
Okumadım biliyor musun?
Muhtemelen o.
Akuro'yu yedim dedim de güzel geliyor diyeceğim de grip build yapmış. Yetişemez bana o. Faillemedim sürece.
Bir tanesini ben hallettim. Serkan Efe ikinci.
Ama o Akuralı eleman işte. Şu an deliriyordur abi. Mustang'le geçiyorum ya. Ne küfürler ediyordur.
Birini geçtim ama. Aa Emre. Ah.
Bendim bendim.
Ah. Ah.
Ah, o arabalara da ben vurdum.
Ben de vurdum.
Akura güzel geliyorsun Serkan Efe kardeşim ama YouTube'da bana denk gelirsen meta araba kullanma bir daha o götünü.
Evet.
<laughs>
<laughs> Kanalı takip etmeyi unut. Aa,
Ne oldu?
ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Hmm.
Hani yüksekten aşağı yola atlama yeri var ya, orada sola döndüm yanlışlıkla.
Abim sıkıntı yok, ben Serkan'ın akıllığını intikamını aldım, siz rahat olun.
Tamam.
Adios Serkan. Serkancım her gördüğün metayı yapmayacaksın. Biri gelir eline verir böyle.
<laughs>
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.